Ya bu ne sabahtan beri hız tümseyi gibi en gıcık olduğum şey var ya.
Aa, onu vermemiz lazımdı.
Vermemiz lazımdan çok aldığımız yere geri koymalıyız gibi bir şey söyleyecektim bence.
Ferhan'ım su.
Yok abi yok.
Haberim su. Afiyet olsun.
Abi şişeden değil değil mi bu?
Yok yok. İçin rahat olsun abim ya. Musluktan doldurdum onu. Bu rahmetlik Davut dayının cüzdanı değil mi? Hala bizde mi abim o? Gençler, ne yapacağınız, ne edeceğiniz onu bir şekilde geri vereceğiniz. Onu iade etmemiz lazım. Vebale girer ya.
Salak ya. Uyandın mı romantik prens?
Uyudun mu ne abicim? Hı? Nasıl bir sağlık soru bu? Yok uyuyorum.
Bunun bağırma lan. Şu cüzdan işini halledeceğiz, hadi kalk. Triplere bak.
Steve, biz bilmeden bir şey mi yaptık?
Ya annem sizi görünce büyük babamın büyük annemi aldattığını hatırladı. O yüzden.
Miss Griffin, when Uncle David started seeing Jade, Grandma was already dead. So it's not technically cheating. And we don't know what happened between them. Maybe he just wanted a tattoo. Don't be deceived by his age. If it wasn't for the lorry incident, he would have buried us all.
Alper, you wanted to wash your face, so wash your face and let's go, please.
Yeah.
Duygusal bir dönem geçiriyor. Özür dilerim.
Vallahi ben geçen haftadan sonra daha ilginç bir şey yaşamadan ölürüm diye düşünüyordum ama kısmet olmadı. Ama ben bugün bir yaşıma daha girdim. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bu nasıl iş arkadaş ya? Yani millet bize bakıp bakıp başkalarının çapkınlığını hatırlıyor. Başlarım böyle işe. Hayır yani bir şey de yapmadık ki. Niye böyle oluyor anlamıyorum.
Bilmiyorum be Alper. O işleri bundan sonrası beni karıştırmazsan sevinirim.
Lan yazıklar olsun sana da be.
We don't want them to come over here again.
They my friends. I can't tell them that.
Meet them somewhere else. I don't want to see them in my house.